Merhabalar. Gündemimiz artık sınav tarihi değil. Sınav tarihleri değişti. Öğrenciler ilk günün yaşamış oldukları yenilginin, çünkü Twitter'da güzel bir etkinlik olmuştu, hüsranın sonra moraller yerine geldi ve bu sınava girme zorunluluğunun gelecekleri için ne kadar önemli olduğunu bildiklerinden tekrar yeni programlar yapıldı. Hadi bakalım bir gün arayla derslere başlanıldı. Şimdi bu noktada şu gündem var. Sınavlara maskeyle girilecek. Hatta iki seans olan L G S sınavında sabah ayrı maske verilecek, öğleden sonra ayrı maske verilecek. Maske satışlarımız da başladı. Biliyorsunuz bir liraya maske satılıyor. Ancak burada asıl mesele şu. Sınıf yirmi kişi. yirmi kişi maskeli. Astım hastaları, nefes darlığı çekenler, solunum yollarıyla ilgili sıkıntı olanlar muhakkak bunlarla ilgili bir tedbir alınacak. Buna eminim. Ancak maskeyi taktıktan sonra herkes biliyor ki bir saat, bir buçuk saat bu maskeyle durmak, nefes alıp verememek yaşatmış olduğu bir stres sıkıntı var. Bunun herkes farkında. Evde bu şekilde deneme olun diye tavsiyeler var. Ben de ilk gün o tavsiyeyi yazdım. Ancak bu acaba ne kadar çözüm olacak? İkinci bir çözüm yolu, sesli düşünüyorum, yine monolog yapıyorum, kendi kendime sohbet ediyorum. Acaba diyorum yirmi kişilik sınıflar ona beşe düşürülebilir mi? Nasıl? O gün sokağa çıkma yasağı zaten kesinlikle ilan edilmesi lazım sınav tarihlerinde. Çünkü korna sesleri, gürültü, çocukların rahat gitmesi sınava, bunlar için ben eminim sokağa çıkma yasağı uygulanacak sınav tarihlerinde. Çünkü bir sene hatırlıyorum ki özel bir gündü. Günü almaya gerek yok tekrardan. Ve Zeytinburnu'nda bir gösteri düzenlenmişti. O gün orada sınava giren bütün öğrenciler maalesef motive olamamışlar dışarıda gürültüden dolayı. Şimdi trafik olmayacağını biliyoruz ama daha rahat gitsinler. Yollar boş olsun. Sadece sınav öğrencileri yanlarındaki velilerinden bir kişi giderse bu işin daha sağlıklı olacak kanaatindeyim. Ve biliyorum ki okul bahçelerine kimsenin alınmayacağı karar da verildi. Okul sınıflarında camlar açılabiliyor, dışarıdan doğal hava gelebiliyor, A V M'ler gibi değil. O zaman tekrar başa döndüğümde biz bütün binaları kullansak, kamu binalarını, yani L G S sınavı olduğu zaman ilkokul ve lise binaları da kullanılsa, öğretmenler zaten yeterli. O sınıf mevcutları, sınavın olduğu sınıf mevcutları yirmi kişi değil de ona beşe düşürülse. Ve bu şekilde belki maske kullanımıyla ilgili ikinci bir bilim kurulunun tavsiyesiyle bir çözüm düşünülebilir. Tamam, giderken maskeler olsun, sınava girdikten sonra beşer kişilik, onar kişilik aralarda maske gerekmeyebilir diye düşünüyorum. Ama bunun için bütün fiziki imkanların seferberlik ilan edilmesi gibi görev verilerek öğretmenlere kullanması gerekiyor. Ve bununla ilgili de öğrenciler biraz daha rahat girerler, kafaları rahat olur. Çünkü şu anda acaba yirmi kişilik sınıfta ağzımızda maske bir, bir buçuk saat, üç saat nasıl duracağız gibi, ben bir zaman sonra heyecanla beraber nefes almakta zorlanırım gibi endişeler de başladı. O tarihte e, sınıfların camları da açılabilir, yaz ayıdır, güzel bir tarihtir. Bu noktada ben ilgililerin, yetkililerimizin bundan sonraki toplantılarda gündeme alacaklarına ve bunun için bir çözüm bulacaklarına inanıyorum. Sevgili gençler, yeni sınav tarihinizle beraber yeni çalışma programlarınız size tekrardan hayırlı olsun diyorum. Şimdi artık zaman geçmişi konuşmak değil, önümüze bakmak, geleceğimizi şekillendirmek ve ülkemizin, dünyanın küresel anlamda ihtiyacı olan mesleklerle beraber sizlerin dört beş yıl sonra hayata atılması sağlamak. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum.